Bir daha dayı.
Ben bir daha, bir daha diyorum, bir daha.
Bir daha.
Ben açın.
Bir daha, bir daha.
Ha?
Maşallah maşallah.
Ha bir daha dayı.
Ne arasın
Almadım.
Allah'ın sana maşallah desin,
gavurda böyle hasta?
Dayı dayı bir daha çek dayı.
maşallah.
Var mı? Var mı? Yaşa! Bir daha, bir daha dayı, bir daha.
Lan! Var mı gavurun içinde böyle adam?
Hadi hadi yan, yan.
Ha, koyarım gavurun kokunu keserim.
Hadi dayı kurban olurum hadi.
Ver bir daha.
Bir daha dayı.
Çekin ha. Arayı açın arayı.
Dayı bir daha kurban olayım dayı.
Var mı gavurun içinde?
Bu yok lan, bir daha, bir daha.
Şöyle dön, şöyle dön.
Bir daha, bir daha.
Dön ha.
Ya orada ne ağladın?
Konuş Tahsin, konuş, konuş Tahsin, konuş.
Kıran beni.
Konuş, konuş Tahsin, konuş.
Kıran beni.
Konuş biraz, konuş. Harbe girdiğine konuş.
Konuş konuş çekiyor, öyle çekiyor.
Çek, konuş.
Çanakkale'de Bahriye askerlerini gece kontrol edip de sabahla 200 Yunan'ın Niğde'ye gelenece çökecek, tüketen nuru boz.
He. Ha, anlat, anlat da.
Yaşasın.
Deli.
Duymadıysanız duyun.
Anlat, anlat da, anlat.
Alkışlayın.
Ha.
Alıyor, anlat da, anlat.
Her adam yapabilir.
Tamam.
Tavır mı koydun, alay mı koydun?
Sen ne diyorsun?
Bu yana dön dayı.
Sen ne diyorsun dayı?
Dayı bu yana dön lan.
Bu yana dönüyor.
Bu yana dön, bu yana.
Hadi konuş, hadi konuş.
Ne geleceğim kızdı.
Kızma, kızma.
Allah'ına salli ala seyyidina Muhammed.
Arayı açın, arayı açın. Sen gel, sen.
<laughs>
Sen ara. Ahmet abi.
Ha orada sen de Ahmet Allah'a dön.
Ahmet abi gel buraya, gel.
Gel şuna uçak Ahmet'e.
Ahmet abi gel, gel, gel. Kameraya gel, kameraya.
Beni bana bizden böyle yapamaz. Vallahi yapamaz.
Öyle kamera alındı ki tam.
Var mı? Var mı?
Aç bakayım, arayı aç bakayım, arayı açın.
Ayağımın ipini bağlayayım, tavşanı tutarım amına koyayım.
Maşallah adam diri baba, diri.
Söyle şunu.
Diri, diri.
Bir pişirev daha dayı da şu kamerayı yazsın dayı.
Aç, aç. Ya ya.
Öyle la vay.
Bu yana dön, bu yana dön de açın.
Dayı bu yana dön de bir daha alsın dayı. Seni daha hiç de bulamam.
<laughs> Kamerayı bulamam yani.
Dayı.
Apıyı da getireydin şuraya ne kadar iyi olur.
Biz nerede? Gel.
Afiyet çok. Ulan baba gibi çatından hasretli çıkar. Bunu sen nasıl çıkardın?
Görüyorum pişirev şuraya yıktım bu. Vallahi.
Aldınız mı kamerayı?
Hepsini aldım.
Konuş, konuş alıyor, kamera alıyor, konuş.
Daha ne konuşuyor?
Konuş alıyor.
Bu perde
Harbe gittiğin konuş, iki hata gittik gittiğin konuş.
Daha çok gidecek.
Bak hele. Cinik varmış bizim çatında, bir de yani tas Süleyman varmış.
Ha.
Bunlar hiç kimse yıkamaz.
Öyle.
Bak oradan gelirken biliyor musun?
Açın arayı, bilmiyorum.
Şöyle bir güleşçi varmış yani. Taptıkta.
Ha.
Cinönün çalıkları başı almış oradan şeyden, Hasan Dağı'ndan.
Ha.
O taptıklıya demişler ki ne, bizim Cinö'yü görsetmişler.
Ha.
<laughs> Şu çocuğuyla bir oynatmışlar.
Ne?
Cinik o kefenden o kefene, o kefenden o kefene sokaklar. <laughs> Vallahi bir daha yolcuyla güleşmek.
E ben ne vurdum? Uğruma kattım, çökelettim.
Ha deli Mehmet diyor. Dayına dayına.
Ya senin babanı
Toprak yağmında güleşiyorum böyle.
Ha şeyde.
öldüreceklerdi kim uğruna kattı, çökeletti.
Toprak yağmında güleşiyorum.
Dövüş yurdun, dövüş yurdun.
Yoğuşuyordun. Öldüreceklerdi.
Bak hala İvaz Çavuş. Toprak yağmında ona emimle mi güleşeceğim?
Ne diyor?
Senden güleşeceğim toprak toprak.
Toprak yıkar lan toprak yağmuru.
Toprak.
Kime oğlum?
Emimle mi güleşeceğim?
Toprağı yıkar, böyle devirsin toprağı.
Yeri bakalım.
Toprağı üfler atar ya.
Toprak titredi.
Toprağı üfler atar ya.
Ne bileyim ben güleşeceğim ben.
Bu yana çek, dayına çek, bu yana çek.
Tabanca tabanına dayadım biliyor musun? Hadi at dedi.
Ha.
Vallahi öldür bu deliye güvenmez dedi. Geri çavuş yok tabancasına kurban olayım. Ya kurtardım öldüreceğiz. Hadi at.
Öyle mi?
Dayı
At haydi dedi.
Dövüş yurdunda yapmış fedakarlığı.
toprak yarın güleşeceğim diyor bari.
Ne diyor?
Toprak vallahi zorum öyle diyor.
Yok lan toprak.
Yarın
Ya bak hele şiştiğine.
Toprağına konuşuyoruz bundan yani.
Toprağa sıçırırım altına şimdi.
burada kalacağım ben hastayım diyor ama o.
Kamera alıyor, kamera alıyor sen gibi.
Toprağla bir güleş dayı sen yarın.
Ha bir daha vur. Açın lan. Bir daha vur çekin.
Zaten adam seni kameraya alıyor.
Açın lan, araya açın lan.
Çekil geri, geri çekil geri.
Çekin lan geri.
Hatıra olur yanına ya.
Çekin. Çekin geri.
Yanına hatıra olur. Hadi.
Hatıra oluyor bu sen görürsen hatıra oluyor.
Bir kamera da kullanma hadi al. Çekin araya aç.
Şöyle iyi bir şey yap.
Hadi çek.
Hadi bak hele Tat Süleyman'la cinik tüm yık.
Hı, hı.
Tıfırın oğlu yani 6 ay kalkamamış yataktan.
Çarpmış şöyle.
Tat Süleyman yine çalmış.
Ha öyle olmuş.
Ben anladım.
Apı geliyor baba. Baba apıyı çek.
Çekin çekin araya açın.
Baba apıyı çek.
Dur canım. Geçsin bakalım oğlum.
Al al, apı geliyor, apı geliyor, apı geliyor.
Apı geliyor apı. Apı geliyor çek çek.
Deri bak, boğun deli şiiri var.
Araya açın apı geliyor.
Neden burada? Boğun deli şiiri.
Araya açın lan. Çekilin çekilin.
Boğun.
Bak hele. Ha, halay çekin.
Tutun tutun. Tutun ha tutun.
Halay çekin, halay.
Tutun.
Alıyor, alıyor, alıyor.
Alıyor kamera kamera alıyor.
Gel.
Konuştu.
Boğun deli şiiri.
Oynadı oynadı.
Aman oğlum bir oyna.
Al al al.
Bir Türkmen'i söylesin ya.
Müdüre bak.
Türk mü söyle.
Türkmen'i söylesin dur.
Türk mü Türk mü?
Çekil geri.
Türk mü söyle Türk mü ha?
Çekil. Çekil lan.
Türk mü dedi hadi.
Tutmuyor.
Geliver anam.
Tutmuyor.
Pekçi pek.
Ey kalemada sevene tutmuyor. Yavaş yavaş.
Bir de göbek at, bir de göbek at.
Oyna hadi hadi.
Yandan, yandan.
İyi türküsünü çağır, türküsünü. Çağır da sen para alacağız. Hadi hadi. Bir çağır, çocuklar diğer ay bilmiyor lan dur bak.
Gel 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 ciğeranı yakalım gel. Yaksın iyi olur.
Şöyle iyi yukarı kaldır kafasını ya.
Kaldır kafa şöyle dur.
Ha.
Ha.
Makam aldır, makam alsın.
Hadi bir de al bari.
Al bakayım ha.
Bir de alsın hadi bana.
Al bakayım ha.
Selamlar.
Ha, al şöyle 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 şöyle. Türkü şöyle.
Hadi bir de birini sığ bari.
Allah Allah.
Ağır tomak.
Allah'ın amına koyuyorum, Allah'ın çekeyim.
Ha.
Amına koyuyorum, senin dilini sikeyim.
Hüseyin. Hüseyin geliyor.
Kimin Kime sor?
Hüseyin geliyor Hüseyin.
Ağır tomak.
Tamam, anını avradını sikerim.
Hüseyin geliyor Hüseyin bak da ha.
Ha geldi. Koma.
Gel Hüseyin gel.
Koma.
Hüseyin gel. Hüseyin gel ben film şey alıyor canım kamera şey.
Konuş lan.
Konuş konuş.
Tutmuyor.
Ha gel.
Ha.
Çık mı dedi?
Tutmuyor.
Küçük yukarı kaldır kaldır çene.
Kaldır yukarı kaldır.
Şöyle kaldır dilinden ben.
Tutmuyor. Ey kalmadı. Her yer tutmuyor.
Kaldır kaldır ha.
Kaldır kaldır kaldır.
Ha, kaldır kaldır kaldır.
Söyle. Söyle.
Götünü
Tutmuyor. Ey kalmadı.
kes.
Ananı avradını sikerim.
Konuşturun konuşturun da konuşturun yani. Dayı.
Ananı avradını sözümü sikerim.
Konuşamı ne oldu ver bu konuşunu yok konuşma.
Ama
Konuştur onu.
Gel bakayım geri gel geri geri. Gel.
Arabanın yanına git.
Çekme lan onu.
Alo. Gel arabaya.
Buraya dur. Buraya dur ha.
Ha şöyle yapma.
Ha. Ha.
Şiş. Bir de şiş bağlı. Şiş.
Hı.
Şiş. Konuş.
işte deme amına koyayım.
Söyleme, söyleme dur.
Severim şöyle ha.
Arabaya otur da, arabaya otur da çek. Bir de arabanın içine. Konuş lan.
Tutmuyor. Ey kalmadı.
Arabayı üstüne devirecekler lan.
Alıyor, almam alıyor.
Tutmuyor. Ey kalmadı. Elime tutmuyor. Ey kalmadı.
Kıldırım, kıldırım.
Bak babası
Kıldırım, kıldırım. Ha öyle onu giy ha. Dur. Dur sen de yanına önünde.
Ben numunelik. Ya söyleme.
Kamerayı da al Veli abi.
Ya çağırıcı.
Al al.
Bir çağır, çağır, çağır. Çağır diyor.
Dur canım.
Devam et, devam et.
Gel olduğunu
Ağlatman da doğru konuşturun canım.
Konuşturun, konuşturun.
Konuşturun niye ağlıyor ha?
Konuşturun, konuşturun. Bak hele.
Bir de ayakkabı boyat şuraya gel de sen.
Getir ayakkabımı dua edelim. Hani sen benden
Bu yanda bak, bu yanda bakın, bu yanda. Ha.
Sesi alıyor mu Veli abi?
Sen şöyle iyi çevir de bak. Şöyle çevir de şöyle. Yukarı iyi kaldır. Tamam mı? Bir öpeyim seni. Bir de sen beni öp. Bir de sarıl.
Hadi bir de oynasın bu arada.
Bir de oynasın.
Hadi bir de oyna.
Hadi.
Bir de oyna.
Bir de oyna.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Ya da cariyesini alacağım. Hop hop hop. Fırlat. İyi çırpala canım. Hadi. Hop. Ha, iyi çırp. Bir de şu Mehmet'i öp. Bak müdür bu. Bir öpüşün. İyi öpüşün.
Dur elim.
Yukarıdan. Ağzından öp. Ağzından öp. Öp ağzından öp.
Zaten.